Girin.
Ya yok, silah yok burada.
Bir takım geliyor buraya.
Neyse sonra bakayım telefona gene bir şeyler oluyor.
<laughs>
Abi adam var.
Allah'ım yarabbim.
Bu kempe yani villaya mı geldin?
Oo.
Gerçekten
Abi villaya geldim de keşke gelmeseydim. Bu ne?
hangar al ya da hangar.
Ah.
Abi atladım bir yere, buraya da adam geldi.
Sağlık olsun, ne yapalım. Silah verirse şahane olur.
Ya şerefsiz vurmasana işte. Çatıya atlıyorsun hem de vuruyorsun ya.
Abi aşağı gidebilir miyim? İzniniz var mı aşağıya? Yok, silah yok burada. Hadi hayırlısı ya.
Düştüm ben.
Bir ekibi bitirdim.
Düştüm ben.
Tamam sana geleceğim sana.
Bitir bitir abi onu bitir.
Nerede bu adam? Bu adam nerede seni bitiren?
Buydu işte.
Güzel.
Tamam.
Eksi veriyor.
Girdim, içerideyim ben.
Bitti.
Tamam temiz burası.
Temiz temiz.
Nasıl temiz lan içi bura?
Ses var mı?
Çatıdan mı adam?
Heh.
Çatıda çatıda.
Rank kasıyor garibim ya.
Vallahi birini birini şey yaptım ya.
Lobide.
Bitirdim.
Osman Temiz.
Vallahi yardıra yardıra geliyorum dur.
Yardıra yardıra gel.
Önümde bir yerde ama nerede?
Ben de başka bir sayfa açtım kardeş ya.
Bu muydu acaba? Bu değil.
otuz otuz
Burada. Oo, adam var burada.
Abi bu adamlara illa oynattıracaklar ya buradakilere.
Sağa bakalım bak Miro.
Gördü adam.
Her gün VİKENDİ mi oynasam ne yapsam?
Yoksa şu rootlara bakacağım abi yani bu biraz.
Gitti gitti adam, bakabilirsin. Bu köprüyü geçebilir miyiz? Geçeriz.
Aa fişek atıldı.
Burak eyvallah kardeşim.
Abi kasıyor.
Araç. O ne lan?
Buradan gelecek. Ramazan abi yanıma gel istiyorsan. Gel gel gel.
Hadi be, hadi be. Ne yaptınız adamı?
Lobiledik abi.
<laughs> Canını okuduk.
Valla. Nasıl ya öyle ses yapıyordu bir de. Adam burada, adam burada. Buraya al. Bu eve al.
Aşağıydı aşağıydı aşağıydı.
Eve, kulübe. Şuraya al. Diğeri de burada.
Gördüm adamı. Tamam.
Lan çekil lan. Yerimi çalmayın da. Yerimi çalmayın da.
Gittim orası. Lan!
Ama bitme. Abi
Gittim orası. Lan!
ama bitme. Abi bitir. Darla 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 darla.
Helal abi.
Bitti mi?
Bitti bitti. Ha, Grozalı sıkıyor.
Kızsın bende de var Groza.
<laughs> Bende ne var biraz daha?
Gelsinler. Abi burası var ya on numara. Düşmezsek.
Aha.
Alan, alan dışısınız.
Abi alan dışı ama oraya. Gel gel gel. Onlar bize gelecek gel.
Abi bence gel ya. Hepsi burada. Kaç kişi kalmış ki?
Abi tamam da alan vuracak bak.
Tamam sen orada kal abi.
Yok kalmıyorum.
<laughs>
Sol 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 sol.
Yerim hiç iyi değil. Beğenmedim.
Hani süperdi.
Ne güzel tarıyorsun. Ben olsam kaçardım oradan.
Ali nerede adam?
Şuradan.
İşaret at.
Şu tepe.
Kaya, karşıdaki kayın arka orada.
Ama göstermiyor. Bu sağdan açılırsa açılırsa sıkıntılı abi. Bizi alana sokmaz.
Mermi değiştirecek gelecek.
Alana girin.
Gel abi. on altı saniye kaldı. Hadi gel. Alanda bizi bekleyecekler, gel.
Gidelim gidelim abi. Adam bitti zaten.